Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ama ben bu sefer e, Brawl Stars'ı bilgisayara indirdim. Gördüğünüz gibi işte şu anda Brawl Stars'a bilgisayardan girmiş bulunmaktayım. Artık yani dedim herkes bilgisayardan giriyor. Ben de yükleyeyim gireyim dedim ve girdim. Brawl Stars'la ilgili içerikleri daha fazla atacağım arkadaşlar. Şimdi bir iki el atalım, sonra da videoyu sonlandıralım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımız gitgide büyüyor. Arkadaşlar benim bilgisayar biraz kötü, kasabilir. Evet. Gale geliyor. Gale. Ya ben niye böyle oynuyorum? Arkadaşlar bu arada linçlemeyin. Yeni yükledim. Daha önce biraz oynadım da. Oynayamıyorum yine de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lütfen <laughs> kötü yorum atmayın. Ben Brawl Stars'ı telefondan, tabletten daha iyi oynuyorum. Biraz daha oynayalım. Arkadaşlar dediğim gibi Brawl Stars'la alakalı içerik istiyorsanız bu videoya like atın. Ama yine de gelecek yani Brawl Stars'la alakalı içerikler. Güzel oluyor. Bir dakika, şey kapandı. Açalım, tamam. Gördüğünüz gibi bu emojiyi atıyorum genellikle. Yukarıya gidelim. Yukarıda Grom var. Şurada pusalım biraz. Arkadaşlar siz de bu videoya bir beş like atın. Daha yeni. Daha kanalımız o kadar büyük değil. O yüzden beş like istiyorum yani. Beni kırmayıp atarsanız çok mutlu olurum. Hmm. Hadi bakalım hadi. Ya ben niye aksesuarları boşa kullanıyorum ki? Arkadaşlar biraz kasıyor. Özür dilerim.
üç kişi kalmış. Kardeşim hadi bakalım. Aga be, öldük, adam zaten her türlü alacaktı. Ulti Shelly. Yükü de bayağı fazlaydı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars'ı artık ben de bilgisayardan oynamaya başlayacağım. Bir dakika. Savaşçılara tıklamışız. İşte gördüğünüz gibi böyle. Bir el daha atalım mı? Atalım hadi. Geliyoruz. Arkadaşlar Brawl Stars'la ilgili ne nasıl içerik geleceğini de yorumlara yazmayı unutmayın. Topluluk da atacağım. Topluluk kısmından görebilirsiniz mesajları. Arkadaşlar bilgisayardan oynamak bence zor. Gördüğünüz gibi gene öldüm. Yine öldüm yani. Çıkalım, çıkış çıkış. Devam. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Kanalıma, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.